Gördüğünüz gibi arkadaşlar, doğada altın ararken böyle şeyler de bulabilirsiniz. Burada bir oğul var. Arılar oğul vermiş. Petek. Petekle ilgili hiçbir şey yok. Şöyle arayayım dedim, bir bal bakayım. Balla ilgili. Arılar soktu beni. Parmağımı soktular ibineler. İbine arılar soktular beni. İbine puşlar. Siktiler bizi. Uf, nasıl acıtır ki var ya arkadaşlar. İki senedir sokulmuyordum. Yok, geçen geçen sene de. Ula ula. Arılar hele saldırır. Uf. Oh, parmağımı kopardılar. İpneler ya. Oh, parmağıma geldi biri soktu. Hem de sol elim. Ben artık taharete bile çıkamam ya. Böyle bir şey olamaz ya. Parmağımı çok kötü soktular ya. Şöyle dedim. Bir gezelim, bir tozalım, bir bakalım diye. Şöyle bir dağ taş geziyoruz. Burada ufak bir köy var. Dedik oraya doğru gidelim. Orada bir, bir arı bulduk. Arılar bize saldırdı. Saldırıp bizi soktular ya. Allah kahretme ya. Çok pis acıyor ya. Şöyle ben yukarıya doğru giderken şu kameranın yönünü değişeyim. Arkadaşlar kendimize güzel böyle bir üstten korumalı, alttan ısıtmalı güzel bir yer bulduk. Şöyle parmağımı göstereyim. Parmağım tepeleme olmaya başladı. Şuraya baksana ya. Nasıl şişti, şuraya bak. Eğildi bildim parmağım. Bavul gibi şişti ya. Şuraya bak ya. Şuraya bak. Bavul gibi şişti parmağım ya. Benim de alerjim var. Ölersem artık yapacak bir şey yok. Nahtalı. Dedim acaba içinden bal mal var mıdır diye bir kontrol edeyim dedim. Kontrol ettik ama içine verdi. Şuraya bak ya. Uf, şuraya bak ya. Şişti. Bak arılara dikkat et. Doğada. Hele ki alerjiniz varsa. Gördüğünüz an tüyün. Niye biliyorsunuz mu? Daha da kimse gelmiyor oğlum. Bir ambulansın gelmesi üç dört saat. Tahtalıya gidersiniz valla. Kendinize dikkat edin. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz. İçimde karıncalanmaya başladı. İçimde karıncalar şu anda kıpırdıyor. Bildiğiniz karıncalar var ya, her tarafımdan gezdi. Şu arı var ya, soktu bizi. Elim elim hep böyle bavul gibi şişecek. Neyse, iki üç gün sonra gene görüşürüz. Hadi görüşürüz.
Merhabalar arkadaşlar. Şu an arının üzerine, sokması üzerine yaklaşık olarak bir saat geçti ve elimin yarısı şişti. Şöyle gözüküyor mu? Net gözüküyor. Şu parmak ya da şu orta çeçele parmağın üst tarafı şişti. Şöyle göstereyim. Bavul gibi şişmeye devam ediyor arkadaşlar. Her bir saatte bir şişmeyi çekip kaydedeceğim. Bakalım ne kadar şişecek elimiz, bavul gibi olacak mı yoksa bu seviyede kalacak mı? Şuraya bak ya, Allah kahretmesin. Parmağım düzelmiyor. Şöyle katlayamıyorum bak. Yuvarlak kalmıyor. Görüyor musunuz? Katlamıyor. Şuraya bak. Şişini buradan alabilirsiniz. Bak şu, şu parmağın orası diğer parmakların zayıflığına. Bunu bir video yapmayı düşünüyorum. Şişini yavaş yavaş çekeceğim. Siz de kanalıma abone olun. Destek çıkın. Bir saat sonra görüşmek üzere. Saat şu anda on iki kırk. Biz de bir kırkta bir daha çekeceğiz. Bakalım daha ne kadar şişecek. Şu an bu kadar şişmiş. Az bir şey şişti yani. İki parmak knockout. İki parmak şişti. Bir saat sonra görüşürüz. Merhabalar arkadaşlar. Şişin üzerinden tam olarak üç saate yakın bir zaman geçti arının sokmasının üzerine. Şu an elim bavul gibi şişmeye devam ediyor. Elim tam olarak şu an net gözüküyor. Güneşten şişmeye devam ediyor. Görüyor musunuz? Şiş. Bavul gibi şişmeye devam ediyor. Net gözüküyor mu? Gözükmüyor. Güneş nerede baba? Güneş açıyor. Aa, böyle burada net gözüküyor bak şu anda. Görüyor musunuz? Evet. Üçüncü parmağa yetişti. İkinci parmağa geçti. Üçüncü parmağa geldi. Bir bu parmak sağlamda. Üç parmak şişti. Şu elimin üzerinde görebiliyorsunuz. Bavul gibi şişmeye devam ediyor. Şiş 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 şiş. Şöyle elimin içi kaşınıyor. Sıcak. Yanıyor yani. Bildiğiniz elin yanıyor, kaşınıyor. İyi kaşınıyor, iyi sıcak yani. Kışın böyle koyacaksın karın içine var ya, karı eritir. O derece sıcak. Ve de şiş, bir de kaşınıyor. Şişen yerler iyice kaşınıyor. Bir saat sonra görüşmek üzere. Hadi görüşürüz. Merhaba arkadaşlar. Arı sokmanın üzerinden tam olarak beş saat geçti. Tam tamına beş saat geçti. Ve gördüğünüz gibi elimin tamamı şişmek üzere. Sadece şurası kaldı. Az bir şey şurada kalmış. Düzeltemiyorum. Bak görüyor musunuz? Şöyle şu şekilde bavul gibi olmaya devam ediyor. Yavaşladı şişmesi ama önceden daha hızlı şişiyordu. Şu anda yavaşladı. Yavaş yavaş şişmeye başladı. Biraz sabaha doğru durar bence şişmesi. Yavaş yavaş şişmesi durar. Bu normal bir el. Şimdi normal bir eli size çekeceğim. Bak. Şişiyor. Görüyor musun? Şu şekilde çukurlar oluyor. Görüyor musun? Bu benim normal elim. Şiş sıfır. Bu da şişmiş bavul gibi <laughs> olmuş yani. O harbiden şişmiş ya. Kamerada bile gözüküyor. Şuraya baksana. Nasıl şişmiş ya.
Şuraya bak ya. Elimin içi kaşınıyor. Acayip kaşınıyor. Ağrıyor. Sızlıyor. Ama acayip kaşınıyor var ya. Tatlı tatlı kaşınıyor. İçerideki karıncalanmalar da gitti. Akşam başımıza bir iş gelmese tamamdır. Şu an bir güzel bir mevzi almışız kendimize arkadaşlar. Güzel bir yerdeyiz. Şöyle her taraf gözükebiliyor. Acayip bir yerdeyiz. Bir kayanın tepesine tünedik. Şu şekilde tünedik. Takılıyoruz. Bir sonraki videoyu iki üç saat sonra çekeceğim. Akşam çekeceğim. Saat altı gibi görüşürüz. Daha yavaşladı şişmesi. Bundan sonrası <laughs> inmeye başlar herhalde diye düşünüyorum. Hadi görüşürüz. Merhabalar arkadaşlar. Tam iğne vurmanın ardından tam altı saat dolmuk küşleri. Şöyle tepeleme oldu. Bütün elim komple şişti. Elim yumruk yapamıyorum, ağrıyor. Eklem yerleri ağrımaya başladı. Bütün eklem yerleri ağrıyor. Şu şekilde şişti. Bileğim şişmedi. Sadece elimin üst tarafı, parmaklarım da bir tek bu şişti. Diğerleri şişmedi. Hafif şiştiler yani. Ama ortası bavul gibi olmuş, katlamıyor. Bak şu şekil kalıyor. Şişmiyor. Katlama. Katlayınca ağrıyor. Biraz bastırınca ağrıyor. Şu şekilde kalıyor elim. Kaldı böyle yani, şişti şişti bu şekilde aldı. altı saatin sonunda eliniz bu şekilde alacak. Şu baş parmağım hiç şişmedi. Bu taraf var ya. Orası şişmedi ama diğer üst bölge komple bavul gibi oldu. Şurada normal elim. Bunu hele vurmalı. Burası bu şekilde şişti yani. Bayağı şişti pişti. Nasıl yedik ya? Şöyle bakalım. Katlanmıyor. Elim artık katlanmıyor. Şey olmuyor yani. Yumruk şeklini almıyor böyle. Bu şekilde kalıyor. Katlayınca üstü ağrıyor. Mesela şöyle sıkınca üstü ağrıyor. Kaşıntı ağrıya bıraktı yerini. Gene de kaşınıyor tatlı tatlı. Eklem yerleri ağrıyor. altı saatin sonunda. Hadi görüşürüz. Merhabalar arkadaşlar. Öyle pis bir durumdayım. Öyle pis bir durumdayım. Mahvoldum ya. Şuraya baksanıza ya. Elime baksanıza ya. Şuraya bak, balon oldu ya. Öyle pis acıyor, öyle pis acıyor. Mahvoldum. O yetmezmiş gibi. O yetmezmiş gibi. Tamam. Bu parmağımda arı soktu. Şuna bak ya. Bunu da arı soktu ya. Şuraya bak ya. Görüyorsunuz mu? Bu orta parmağım, nişan parmağım. Arı soktu ya. Şuraya bak ya. Şuradan görüyor musun? Bunu da gitti arı soktu. Yabani arı soktu. Böyle bir şanssızlık olamaz ya. Ya arkadaş bize ne kadar şans. İçim içim hepsi karıncalanıyor. Ölüyorum ya. Gidip şimdi yatacağım. Sabaha yeni videoda görüşürüz. Şuraya bak, bu elim şiştikçe şişiyor. Bileğim de şişmeye başladı.
Kıllardan <laughs> gözükmüyor ama bileğim de şişti şurası. Ah, katlan her yer ağrır. Sızlıyor. Ölürüm. <laughs> Güldüğüme bakmayın. Var ya acıdan ölürüm. Bu yetmezmiş ki gitti bu, bu parmağı da arı soktu ya. Böyle bir şey olamaz ya. Kapının önünde oturuyordum. Bizim yukarıda arıcı var. Onun arısı geldi. <laughs> Üstüme atladı. Bal mı çıkartırmış? Ne yapıyormuş? O da geldi ben parmağımı soktu. Arkadaş böyle bir şanssızlık olamaz. Neyse. Sabaha görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Gece video çekemiyoruz. Günaydın herkese. Saat sabahın yedisi arkadaşlar. Şu an uyandım. İlk videoyu çekeyim dedim. Ve de elimin hali. Gördüğünüz gibi bavul gibi şişmiş. Kolum bile şişti yani. Net gözükmüyor ama şöyle güneşe çıkarsam. Gözüküyor mu? Tam kolumun ortasına kadar evet şişmiş. Bana alayım ben be. Geceleyin uyuyamadım. Sızlıyordu. Ağrıyordu. Bu kolum şişmeye devam ediyor. Bavul gibi şişmiş ya. Şuraya bak ya. Şişmeye devam ediyor arkadaşlar. Kolumun tam ortasına kadar şişmiş. Diğer yabani arının soktuğu şey ise sadece orta parmak şiş gördüğünüz gibi. Parmak var ya. Evet. Bu parmak şiş. Az bir şey yukarısı da şişti. Bunu da yumruk yapamıyorum. Gördüğünüz gibi fazla şişmedi. Demek ki iğneyi çabuk çıkartmışım. Bu elim fazla şişmedi. Yabani arı da bunu soktu. Şanssızlık. Ulan bir video çekek dedi, iki arının maruz kaldık ya. Evet, bu da biraz şişmiş ama bileğe gelmemiş. Sadece hafif bir şişmiş. Bu ağrıyor ama. Sabahleyin kalktım. Ya kolları aşağı saldım. Kan basıncı aşağıya bir gitti var ya. Vay. Öyle ağırdı, öyle ağırdı. Vay. Gözümden yaş geldi ağrısı. Evet. Şu şekilde devam ediyoruz. Bir sonraki videoyu öğlen saat bir gibi çekmeyi düşünüyorum. Artık bire düşürdük. Şişi inmiyor arkadaşlar. Şiş şu anda halen daha şişmiş şekilde duruyor. Bir sonraki videoda görüşürüz. Merhabalar arkadaşlar. Bugün dağda ot yüklüyoruz abiyle. Traktör de burada. Ot yüklüyoruz. Çalışıyoruz. Saat kaça geliyor? Söylediğim gibi saat tam bire geliyor. Elimi göster. Baba baba. Eldivende şişkinliği. Ola bileyim ne aman şişmiş ya. Şimdi bakacağım. Heh. Sarmaya başladı. Artık yavaş yavaş iniyor. Kalkırım ha. Evet, saat bire geliyor arkadaşlar. Sabah sekizde çekmiştik. yedi mi sekiz mi çekmiştik. Şu an bu şekilde inmeye başladı.
Hadi görüşürüz. Merhabalar arkadaşlar. Yaklaşık olarak tam tamına iki gün geçti arkadaşlar. Elimiz yavaş yavaş inmeye başladı. Artık ağrımıyor o kadar. Kaşınması geçti, ısınması da geçti. Sadece biraz şiş kaldı arkadaşlar. Yavaş yavaş geçiyor. Şu an akşamın saat yedi buçuğuna geliyor. Bir Kars gününde yorgun çalışmanın ardından dinleme moduna girmişiz arkadaşlar. O çekiyoruz. Dinleme moduna girdik. Elimizin arkadaşlar şişi yavaş yavaş iniyor gördüğünüz gibi. Neyse, diğer yabani arının soktuğu taraf. Şöyle alttan tutayım. Bu elim, bu elim hiç şişmedi. Az bir şey şişti. Ondan sonra indi. Demek ki tam yükleyemem. Sadece şu orta parmağım biraz şiş kaldı, o kadar. Bu ama sert. Diğeri yumuşak, bu sert. Bu biraz sert yani, sert. Sertleşti nedense. Hiç ısınmadı, kaşınmadı da. Ama sertleşti. Dün evlirdim ya. Bugün iyiyim. Elimin şişi de yavaş yavaş iniyor gördüğünüz gibi. Az bir şey kaldı. Bu da benim birader. <laughs> Haydi. Merhabalar arkadaşlar. Güneşsiz bir sabaha uyandık saat yedi gibi. Arkadaşlar bugün şişkinlik tamamen inmiş şu şekilde. Artık elim şiş değil. Gösterip çukurlar oluşmaya başladı. Bu çekeceğimiz son video. Tam üç gün çekiyor arkadaşlar arının şişi. Tam olarak üç gün çektim. Ee, tam olarak üç gündür video çekiyorum. Peş peşe emek ediyorum. Alın teri döküyorum. Maalesef. Kanalımıza abone olup yorum yaparsanız sevinirim. Bu videonun devamını gelmesini istiyorsanız yorum yapın, abone olun, beğenin. İşte kafanıza göre takılabilirsiniz. Ama beğenmeyi unutmayın. Ha bir arada tek tek anlatayım. İlk günlerde, ilk saatlerde acı veriyor. Ondan sonra şişmeye başlıyor, kaşınıyor, eklem yerleriniz ağrıyor. Sabah uyan, gece yatamıyorsunuz ilk gün. Sabah uyandığınızda kan basıncı aşağıya vuruyor. Başınız ağrabilir yani. Baya bir ağrı yapıyor. Ondan sonra yavaş yavaş geçiyor. Tatlı yerini tatlı bir hisse bırakıyor. Yavaş yavaş iniyor. Çalıştıkça ne kadar çok çalışırsanız o kadar çabuk iner diye tahmin ediyorum. Ne kadar çok çalışırsa eliniz o kadar çabuk e, şişi iniyor. İlk gün çalıştırmayın, ilk gün acıyor. İkinci gün çalışabilirsiniz. İkinci gün acısı iniyor. Bir sıkıntı kalmıyor. E, söyleyeceklerim bu kadar. Hep beraber tecrübe ettik. Tek tek saat saat çektim arkadaşlar. Şiş nasıl ilerliyor, nasıl şişiyor, nasıl iniyor. Bu da benim diğer elim. Bu tamamen indi yani. Bu şişmedi ya. Şaşılacak. Sadece şu orta parmağım şişti. O kadar. Başka da bir şey yok. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Böyle videoların gelmesini istiyorsan sonuna kadar izlediysen çok teşekkür ederim. Kendine iyi bak. Görüşürüz. Eğer o sonuna kadar izleyen insan.